Şarkını söyle. Gül gibi uyuyan yarra uyandırdın, garanti bildin beni. Götün kalktı. Al şunu iç amına kodum pezevenk. Bu ne? Senin gibi fakirler bunun tadını zor alır. Bu yüzden dikkatli iç. Hücrelerine kadar lezzetine var. Aynen aynen içebilirsin, sorun değil. Pis fakir, iç şunu hadi. Pek beğenmedim. <laughs> Siktir oradan aç köpek, hepsini içtin. Lanet olsun. Görüyor musun şu gazeteyi? Ne var? Ne yapacağım? İçeri girip beyefendileri kaç liraya tıraş ettiğini öğreneceksin. Bunu sorarken gözlerinin içine bak. Ne kadar samimi olduğunu, iyi bir beyefendi olduğunu anlasın. Biraz da fakir taklidi yap. Zor geçiniyoruz de. Nasıl diyeyim? Siktir git. Bu tatlı bebeklerin arasında kendimi Hugh Hefner gibi hissediyorum doğrusu. <laughs> Oo. Süpersin birader. Aşağılık herif. <laughs> Aynen. Saç tıraşının ne kadar olacağını soracak. Ne? Ne geveliyorsun lan laf ağzında pezevenk? Hayır, benim huyum bu. Ne kadar kesiyorsun? Neyi? Saçı. Bak, kadın berberine gelmişsin. Saç tıraşı ne kadar diyorsun. Abuk sabuk hareketler yapıyorsun. Amına koyayım. Raziye teyzeye de saygın yoksa dön, dön de götüne gül amına koyayım pezevengi. Büyüklerine karşı saygın yok herhalde. Gel buraya piç kurusu. Raziye abla, seni sikmek istiyorum. Ne? Of ya, 40 yılın başı niyetlendim. Şu başıma gelene bak. Bu penisle hiçbir şey yapamazsın. Farkındayım zaten, bu yüzden moralim bozuldu. Niye böyle oldu anlamadım. Ha, hiç sorun değil. Senin yaşındaki gençlerde her zaman bu heyecan sorunları olabilir. Evde şişme bebek patlatıyorum ben. Ha, öyle mi? Evet. Bana inanmıyor musun yoksa? O seni pis sapık. Aşağılık herif. Bir daha burada kendime geleyim. Sik beni, sik beni, kendime getir. Buna ihtiyacım var. Tam yerime koy. Şş. Amına koyayım. Oh. Ne olacak bu böyle ya? <laughs> Kalkmadı amına koyayım. Rezil oldum kadına karşı. Evladım, bu kadar havasız kalırsa olacağı bu. Havasız bırakmış. Ondan <laughs> siki kalkmıyor. Üroloji doktoruna gitti. 25 yaşında yarrağı ölü. <laughs> Ölü falan değil lan. Geçici durummuş. Havasız kalmış.
İyi misin sen? Bu ne lan böyle? Amına koyayım, mutfakta buldum, ölüyordum az kalsın. Kilorak var içinde, Fanta şişesi. Salak herif, Fanta şişesine kilorak koymak da neyin nesi oluyor? Al şu pis kedini lan. Lanet olsun. Dert etme bu kadar. Kendine yüklenme. Siktir git şuradan. Ne? Boxer'ı çok dar giymiş. Dar boxer giydiği için yarrağı kalkmıyor. Anne. Nasıl düzelecek? Doktor zamanla dedi. At yalanı sikimin ananı amına koyayım. Zamanla düzelir mi bu? Senin bir an önce mektebe gitmen lazım. Am yalaman lazım. Ancak o zaman am mı yalamam lazım. Am yalamadan düzelmez mi? Düzelmez tabi. <laughs> Salak herif ya amına koyayım. Dastar boxer'ı giydi amına koyayım, şimdi de siki kalkmıyor. Uzun süre kan gitmemiş penisine. Bu yüzden yarrağı şu anda ölü durumda. Şşş. Sakin ol, sakin ol. Keşke o kadar sıkı boxer giymeseydin. Siktir git lan oradan, her şeyi çok biliyorsun sen. Bana bak lan pezevenk. Millete sataşacağına gel de öğüt dinle. Los Angeles kerhanesine git. 50 dolara sikiş yarrağın düzelsin. 50 dolar mı? Bana borç verir misin? 25 dolar olabilir. Harika. Los Angeles kerhanesine birlikte gidebiliriz. Ona eşlik edebilirim. Belki tek başına gitmeye utanıyordur ha. Neden utanayım ki aşağılık herif? <laughs> Salak ya. Senin gibi bir travestiyle o kerhaneye adım atarsan beni sikmeye kalkarlar. Bunu biliyorsun öyle değil mi? Aç şu kediyi aşağılık herif. Lanet olsun. Ey, pislik herif.
Ver şu kediyi köpek.
Aşağılık hayvan.
Orospu çocuğu ne biçim sektiriyor. 144 lira daha geliyor.
Hop.
Lanet olsun. Beni çok zarara soktun.
Hayvan.
Madem o kadar para vereceğim birazcık seni döveyim ha, ne dersin?
Ne?